Mehmet abi geliyor. Gel abi. Gel Mehmet abi. Kepçe az kaldı. Kepçe kaldı. Geç abi.
Gitmedi değil mi? Oğlum nasıl alamıyorsunuz ya?
Büyük Emrah. Hadi nasıl? Mehmet abi geliyor. Geldi. Gel, gel abi. Yok yok, dur biraz gel. Ha gel abi gel. Tüh. Bak dikkat geliyor. Bak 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 burada burada.
Mehmet abi suya sok suya.
Mehmet abi gel buraya. Gel abi.
Oo çok fena bir şey. Çok fena bir şey.
Gel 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 gel.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok adamsınız la.
Kaç bak.
Adamsınız.
Ulan bir saat bak.
Vay maşallah, maşallah.
Dur.
Maşallah.
Benim ayağım titredi ha.
Teknenin içine girdi mi?
Ulan Atıcı
Tamam.
Tamam girdi.
yine yaptın şovunu.
Bu senin.
Çekiyorsun değil mi Mehmet?
Oo.
Emrah'ı.
Oo, oo, oo. Çek hemen, çevir.
Teknenin içine girdi mi tamam. Ama içine girmeden de senin.
Oğlum çok iyi la. Kepçe olmayaydı var ya sıkıntıydı ha.
Bak suyla.
Haydi bismillah.
Tamam. Kepçe olmuş ona.
Hemen göster hemen.
Kepçe olmasa biz bunu çekemezdik.
Şş.
Ay maşallah.
Oo, yılın toruyu beyler, yılın yılın. Tamam. Mehmet abi ver pozunu. Hey, tamam, kapatıyorum videoyu.